Arkadaşlar anlatım biçimleri ve düşünce geliştirme yolları test 2'deyiz. Birinci testimizi keyifle çözdük. Yani en azından ben keyif aldım. Umarım siz de dinlerken keyif almışsınızdır. Bu anlatım biçimi testlerini ayrıcalıklı seviyorum. Çünkü bunlar gayet kolay. Böyle bildiğinizde çat çat giden sorulara dönüşüyor. Bazen çok arada bırakan sorular oluyor. O konuda size hak veriyorum. İşte bu soruları çözerken o çok arada kaldığımız durumlarda, yani böyle %50, %50 olma durumundaki kolay olmaz ama olduğunda biz ne yapmalıyız? Nasıl bir tercihte bulunmalıyız? Aslında bu soruları çözerken olabildiği kadar size bunu anlatmaya çalışacağım. Yani şöyle düşünmenize gerek yok. Hakikaten kendinize haksızlık etmeyin. Mesela bu soruları çözerken bizler de yıllardır soru çözen öğretmenler de bazen aa bu da var ya da bunu nereden buldu, işte tanımlamayı nereden çıkardı? Ama biz nasıl yol alıyoruz? Yani size o yol almayı gösterebilirsem eğer bu soru çözümünde o zaman size bir faydam olacaktır. Bakın şimdi birinci soruda bize demiş ki hangisi yoktur? Mesela burada tanımlamayı da bulabilirim, tanık göstermede kararsız kalabilirim, karşılaştırmada kararsız kalabilirim. İşte o kararsız kaldığım durumlarda nasıl yol alacağım? Bunlara bakalım. Demiş ki uydu teknolojisinin gelişimi ve internetin küresel anlamda yaygınlaşması McLuhan'ın nasıl okunuyorsa dünya hakkındaki dünya yakın zamanda küresel bir köy olacaktır öngörüsünün kısa sürede gerçekleşmesine olanak sağladı. Bak adamın adını vermiş bize. Adamla ilgili bir cümleyi almış. Devamında da kendi destekleyecektir. O zaman ne olur bu? Bu bir tanık gösterme olur mu? Olur. Bilginin, doğrunun, gerçeğin, sanatın ve yazının yeni dolaşım arayüzü olan şu arayüzü kelimesine de hemen araya gireceğim. Birleşik yazılımına dikkat edin. Yazım kurallarına çıkabilen yeni kelimelerden bir tane bu da. Yeni dolaşım arayüzü olan internet günümüzde iyi ile kötü, kentli ile köylü, seçkin ile popüler. Burada ne yapmış bize? İyi ile kötü, kentli ile işte şehirli diyerek, köylü diyerek. O zaman burada karşılaştırma da yapmış. Bunu da aldık. Sonra coğrafya kitaplarından tanıdığımız Avusturya aborjinleri salonumuzda geleneksel danslarını etmeye, soyu tükenen kareta karetalar mutfağın bir köşesine yumurtlamaya başlıyor. Yeni yılın ertesi sabahı Batı kültürünün geleneksel Fransa kökenli klasik müzik konserini tüm dünya televizyonlarından aynı anda izlerken farklı bir kanalda ekranda beliren evladını kaybeden bir annenin yaktığı ağıtlar duygularımızı değiştiriyor diye ne yapmış burada? Burada ne yapmış? Burada bak coğrafya kitaplarından tanıdığımız Avustralya aborjinlerinden başlayarak buradan itibaren de bize örnek vermiş. Neyin örneğini vermiş? Dünya küçücük bir köye dönüşmüş. Bunun örneğini veriyor. Yani sen sabah kalkıyorsun. Evinde bir yandan Fransızların yeni yılı nasıl kutladığını, başka bir yandan Avusturya aborjinlerini izliyorsun. Başka bir yandan başka bir şey izliyorsun. Yani artık diyor hepimiz birbirimizin hem acısına hem sevincine tanık olup bunu evlerimizde hissedebiliyoruz. Yani dünya minicik bir köye dönüştü diyor. O zaman burada bunu örneklemiş mi? Örneklemiş. Peki bütün bunları söylerken bir düşüncesini bize anlatmaya çalışıp şurada bak ne diyor?
Bir annenin yaktığı ağıtlar duygumuzun yönünü değiştiriyor. Bu öznel midir ve bunun gibi cümleler? Evet, öznel. Ama burada herhangi bir şeyle ilgili bize bir tanım yapmamış. Yani uydu teknolojisi nedir? Avusturya aborjinleri nedir gibi herhangi bir şeyde bize tanım yapmadığına göre son cevabı A olur. Gelelim ikinci soruya. Şimdi ikinci soruda bize 3 tane vermiş. Diyor ki bu parça için hangileri doğrudur? Yani burada doğru olanları bul bize diyor. Cumhuriyet kuşağı Türk Edebiyatı'nın üzerinde en çok durulan. Bak mesela bu eni gördüğümüzde birinci testte söylemiştim. Ne diyecektik? Hemen karşılaştırma var mı? Keşke olsaydı. Hemen alırdık değil mi eni gördüğümüz için? Cumhuriyet kuşağı Türk Edebiyatı'nın üzerinde en çok durulan yazarlardan biri Tanpınar. Gerçekten de öyle. Her ne kadar daha çok sanatçı yönüyle tanınıyorsa da bak herkes diyor bunu böyle tanır, sanatçı yönüyle tanınır da Hasan Bülent Kahraman'ın belirttiği gibi hem sanat felsefesi hem de eserlerinde temel izlek olan zaman kavramına yaklaşımıyla zamanı aşan bir düşünürdür. Bak burada onunla ilgili bir değerlendirme yapıyor. Diyor ki o diyor sanatçı yönüyle bilinse de diyor felsefi düşünceleriyle zamanı aşan bir düşünürdür. Şimdi ben buna katılmayabilirim değil mi? Çünkü öznel. Öznel. Yani diyor ki Tanpınar diyor çok zamanı aşan bir düşünürdür diyor. Nitelemesini özlemle beklediği bellidir. Tanpınar'ın eserlerinde zaman kavramı özellikle değişen zamanlarla başa çıkabilmek ve çağına ayak uydurabilmek çok önemli bir yere sahip olmuştur. Bu bağlamda ele alındığında Saatleri Ayarlama Enstitüsü adından da anlaşılacağı gibi zamana ayak uydurmaya yönelik toplumsal ve kurumsal çabaların nasıl komik sonuçlara yol açılabileceğini hicvidir. Bak ne diyor burada? Ne diyor? Denebilir. Yani bunu da diyebiliriz diyor. Bak diyebiliriz. Yani kesin değil. Öznel bir ifade var. Bunu da söyleyebiliriz diyor. Bir medeniyet değiştirme uğraşına girmiş toplumun geçmişinden getirdiği değerleri bir kenara bırakıp yeni değerler edinmeye çalışırken nasıl bocaladığını ve nasıl kolayca kandırılabildiğinin gülmecesidir. Yani ben Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü çok bir gülmecede göremedim de diyebilirim. Bak neden diyebilirim diyorum. Yani karşı da çıkabilirim ama en azından şunu söyleyebiliriz. Bu parçayı yazan arkadaş Tanpınar'la ilgili kanılarını, kanı nedir? Görüşlerini, fikirlerini. Onunla ilgili fikirlerini bize anlatmaya çalışıyorsa bizim var olan fikirlerimizi bir değiştirme amacı var burada. Ya da değiştirmese bile kendi fikrini bize empoze etme amacı var. O zaman kanıları değiştirme amacı olduğunu söyleyebiliriz. Peki burada Hasan Bülent'ten alıntı yapmıştı onunla ilgili. O zaman bir tanık gösterme olduğunu söyleyebilir miyim? Evet. Ama parça boyunca biz hiç Tanpınar'la ilgili bir benzetme yapabildiğini görebildik mi? En azından ben göremedim. Umarım gözümden de kaçmamıştır. Bu durumda sorunun cevabı 1 ile 2 oldu.
Gelelim 3'e. Bu parça anlatımı için hangisi söylenemez? Böyle üst üste gelen olaylar kaymakamı iyice sarsmış, zayıflatmıştı. Test 1'de ne dedim? Mışı gördünüz, dığ'yı gördüm. Hatta biz ona küçükken işte dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman derdik. Hemen hemen öykülemeyi ara bak. Ne diyor? Sarsmıştı. İşte görmüştüm, yapmıştım. O zaman burada bir öyküleme var. Yüzü sapsarıydı. Bak böyle üst üste gelen olaylar kaymakamı iyice sarsmıştı. İyice, epey, çok sarsmıştı. Yüzü sapsarıydı. Her zaman düşünceli, yorgun, kırılmış, kederliydi. İnce dudakları daha da incelmiş. Bak burada karşılaştırma yapıyor. İncelmiş, daha da incelmiş. Güzel, daha da güzel. Çalışkan, daha da çalışkan. Yani karşılaştırma için bize illa şöyle demesi gerekmiyor. Kaymakam ondan daha yakışıklıydı. Hayır, bak diyor ki daha da incelmiş. İncelmişti, daha da. Yani karşılaştırmalarda daha, en, epey bunun gibi zarflar üzerinden yapılır ve o yüzden de gözümüzden kaçıyor. İnce dudakları, bak dudakları inceydi, daha da incelmişti. Burada karşılaştırma var. Keskin bir bıçağın ağzına dönüşmüştü. Burada benzetme var. Gözleri pırıltı içindeydi. Saçları sinirli sinirli arkaya doğru atıyordu saçlarını. Tek inandığı insan şimdi Resul Efendi'ydi. Onu baba gibi seviyor, koruyordu. Kasabadaki dedikoduları, hakkındaki iğrenç şaiaları yani söylentileri, planları günü gününe duyuyordu. Bir ay içinde bir ömürde öğrenebileceklerinin hepsini öğrenmişti. Burada da karşılaştırma var. Bak bir ayda bir ömründe öğrenebileceklerini en çok anlamda. Hele şu son günler, hele hep karşılaştırmış. Doktor muayenehanesi önünde kuyruk olmuş hastalarla konuşuyor her sabah. Daireye gitmeden önce nasıl yalan söylenir, dalavere yapılır, ruhsat almak için nasıl dolaplar çevrilir demiş. Öyküleme var mı? Var. Karşılaştırma var mı? Var. Betimleme var mı? Var. Saçını geriye atıyordu falan demiş. Devrik cümleler bu bir dursun. Buna özellikle bakmadım. Örneklerle anlatım varmış. Şimdi bak burada çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Bu parça bir öyküleme parçası mı? Evet. Bize bir kaymakamı anlatmış. Demiş ki böyle üst üste gelen olaylar kaymakamı iyice sarsmıştı diyor. Şimdi kaymakamla ilgili bize nasıl bir örnek verebilir? Örneği biz nerede kullanırız? Mesela öğretmenleriniz, bak ben şu anda örnek yapıyorum. Gördünüz mü? Mesela diyorum. Öğretmenleriniz ders anlattıklarında size herhangi bir konuyu anlatıyorlar, sıfatı anlatıyorlar. Sonra diyoruz ki biz. İşte sıfatlar ikiye ayrılır. Betimleme ve niteleme sıfatları. Sonra diyoruz ki mavi gömlek bir niteleme sıfatıdır. Bak ben şu anda örnek verdim. Hatta bu konuyu anlatırken bile sana örnek verdim. Yani örnekleme ya tartışma paragrafında olur. Lütfen bunu not al. Ya tartışma paragrafında olur Ya da bir açıklama paragrafında olur. Allah aşkına şimdi ben kaymakamın başına gelen bir şeyi anlatırken, olayları anlatırken ne örneği verebilirim size? Mesela kaymakam örneğin motordan mı düştü diyeceğiz. Diyemezsiniz. Bak burada ne diyor? Diyor ki onu baba gibi seviyordu. Kasabadaki dedikoduları onlardan öğreniyordu. Doktor muayenehanesi önünde her gün kuyruktaki insanlarla konuşuyordu ve onlardan işte nasıl yalan söylenir, ruhsat almak için neler yapılır, ne dolaplar çevrilir, bunların hepsini öğrenmişti diyor. O zaman biz burada kalkıp da bu parçada bir örnek yaptığını söyleyemeyiz. Peki devrik ve eksiltili cümle. Bak şurada 3 nokta var. 3 noktayı gördüğünde zaten bu kesin eksiltili cümledir. Peki eksiltili cümleyi buldum. Devriği bulmadan geçeyim mi? Hayır, hayatta olmaz öyle bir şey. Devriği mutlaka bulmamız gerekiyor. Zayıflamıştı, dönmüştü, atıyordu, kuruyordu, sonra duruyordu. Bir ay önce bak yüklem arıyorum. Hepsini öğrenmiş, gördün mü? Bak öğrenmiş gibiydi. Ta ki devrik cümleyi bulana kadar peşini bırakmadım. Öğrenmiş gibiydi. Neydi devrik cümle? Yüklemden sonra bir kelimemizin yer alması yeterliydi. Burada öğrenmiş gibiydi. Öğrenmiş gibiydi. Hele şu son günlerde doktorun muayenehanesi önünde kuyruk olmuş hastalarla konuşuyor. Bak ne diyor? Her sabah daireye gitmeden önce. Aha, işte devriyi bulduk. Devriyi bulduk. Ne diyordu? Bir daha bakalım. Doktor muayenehanesi önünde kuyruk olmuş hastalarla konuşuyordu her sabah. Bunu alır mıyız devrik diye? Bunu alırız. Peki az önceki yeri neredeydi? Kasabadaki dedikoduları atıyordu. Şurada baba gibi seviyordu. Olur mu? Hayır, bak bu yüklem sonda. Duruyordu, yüklem sonda. Bir ay içinde ömrü öğrenmiş gibiydi. Bak buradaki yüklem bu gibiydi. Bu olmaz. Bunu da almadım. Devam ettim. Bulana kadar devam ettim. Geldim buraya, ne diyordu? Konuşuyordu. Şurada bir yerdeydi. Gitmeden önce evet konuşuyordu. Şurada yüklem. Yüklemden sonra devam etmiş. Bir devriyi bulmak için uğraştık değil mi? Çünkü işimizi sağlama almak zorundayız. Ya burada eksiltili cümle var. Kesin devrik de vardır. Hayır. Sonra bir çıkıyorsun sınavda. Diyor ki öğretmen evet eksiltili cümle var ama devrik yoktu. Sonra da kendimize kızıyoruz. Bu yüzden biraz sağlama almamız gerekiyor. Burada devriyi de bulduk ama örnek yaptığını söyleyemeyiz. 2023 TYT sorusu. Bakalım ne demiş. Bergson'a göre bellek, deneyimlerin bilincimizin bir parçası haline gelmesidir. Peki bellek nedir diye sorduğumuzda bize cevap veriyor mu? Veriyor. O zaman neyi elerim? Tanımlama gitti. Al daha birinci cümlede. Tanımlama gitti. Bellek nedir? Bellek bazı deneyimlerin bilincimizin bir parçası haline gelmesidir. Oldu. Ancak burada söz konusu bütüncül tek bir bellek değildir. Bergson iki tür bellek üzerinde durur. Açıklama var mı? Var. Bak ben biliyor muyum Bergson'u? Yok. İki tür bellekten söz ettiğini biliyor muyum? Yok. Adam burada bize takır takır bilgi saymış. Bergson iki tür bellek üzerinde durur. İlki alışkanlıklarımız sonucu oluşan bellektir. Özünde şeyleri tekrarlamak yatar.
Tekrarlama alışkanlığını bırakırsak SSA'yı gördüm. Hop gelirim hemen koşulu alırım. Bu da oldu. İkinci tür bellek ilkiyle ikinci tür bellek ise bak ise hep karşılaştırmadır. Hep. Hep yani işte Ali böyledir, Fatma ise şöyledir. Ama şundan söz etmiyorum. Koşul anlamı veren iseden söz etmiyorum. İşte matematik şöyle, coğrafya ise böyledir. O zaman ne yapmış burada? Burada bir karşılaştırma da yapmış. Öneride bulunma var mı? Yok. Peki öneride bulunma nasıl bir şey? Bize diyecek ki mesela daha çok okumalısın. Bak bu bir öneri. Ya da ben soruları çözerken ne diyorum? Mesela buradaki küçük ayrıntılara dikkat etmelisin diyorum. O zaman bir öneri ama burada herhangi bir öneri yaptığını söyleyemeyiz arkadaşlar. Beşinci soruya geldik. Bize samimilik diye bir başlık atmış. Bu parçanın anlatımında hangilerinden yararlanılmıştır diyor. Samimilik. Hayatın en önemli gerçeği. Birinci testte öğrendik. Eni gördüğüm yerde hemen ne yapacağım? Gidiyorum karşılaştırmayı, diyorum ki gel bakalım sen buraya. Tamam. Hayatı en gizli, bak burada da karşılaştırma var. Hayatı en gizli, en karmaşık yönleriyle anlatmayan, duygularımızı hayatta olduğu gibi saf ve derin bir şekilde duyurmayan, elemlerimizi, felaketlerimizi açık açık yansıtmayan bir edebiyat. Hayat ile ilgisiz, sahte, samimiyetsizdir. Öyle bir edebiyat, kelimeleri dizip onları işleyen pek hünerli kuyumcular çıkarabilir. Kuyumcu nedir? Altın değil mi? Altını işleyen kişi kuyumcu. O zaman burada edebiyatçıları, bak öyle bir edebiyat. Kelimeleri dizip onları işleyen pek hünerli kuyumcular çıkarabilir. Yazarları kuyumcuya benzetmiş. Gördün mü? O zaman burada benzetme de olmuş. 1-2 var mı şıklarda? 1-2 var. Peki 1-2'yi bir alalım biz buradan. 1-2'yi bir alalım. Ondan sonra devam edelim. Acaba 3 var mı? Bütün bu sahte ürünler muntazam kış bahçelerinde yetişen iri yapraklı, parlak renkli çiçekler, ya zaten benzer demiş burada. Onlar sert bir rüzgar dayanamaz, zamanın bu kasırgaları sürüp götürür mahkumdur demiş. Tanım yok, örnek yok. O zaman ne oldu sorunun cevabı 1-2 oldu. Bunu alalım. 6. sorudayız. Şimdi bakalım 6. soruya. Demiş ki 6'da bu parça anlatımıyla ilgili hangisi yoktur demiş. Konya Bozkır'ın çocuğudur. Ne yapmış arkadaşlar burada? Konya Bozkır'ın çocuğudur diyerek Konya'yı bir çocuğa benzetmiş. Hemen bunu aldık. Konya Bozkır'ın çocuğudur. Oldu. Sonra ne diyor? Öznellik. Konya Bozkır'ın çocuğudur dediğinde bu özneldir. Hatta daha tatlı bir şey söyleyeyim size. Konya Bozkır'ın çocuğudur demesi de mecazdır. Mecazlı bir söyleyişidir. Onun kendini gizleyen esrarlı bir güzelliği vardır. Bozkır kendine bir serap çeşnisi vermekten hoşlanır. Konya'ya hangi yoldan girerseniz girin sizi bir serap düşüncesiyle karşılar. Çok arızalı bir arazinin arasında ufka daima bir ışık oyunu, bir rüya gibi takılır. Yine benzetme yapmış burada.
Serin gölgeleri, çeşmeleri vesaire demiş. Peki Konya Bozkır'ın çocuğudur dediğinde kişileştirme yapmamış mı? Yapmış. Peki burada gibidir diyerek aynı zamanda şurada da benzetme yapmış mıydı? Evet. Peki burada neyin örneklemesini yapmış? Allah aşkına yani örnekleme yapabileceği bir yer var mı? Yok. Hemen geçeriz zaten. 7. sorudayız. Bağdat, bir Konya, bir Bağdat gidiyoruz değil mi? Bağdat bütün orta çağ kasabaları gibi karışık, hantal, eski püsküydü. O zaman burada bir betimleme var mı? Burada bir betimleme olduğunu söyleyebiliriz. Uzaktan bakınca başını eğerek yere çökmüş birine benziyordu. Benzetme var mı? Şıklarda yok. İçlerine dönük kibirli eşraf konaklarıyla. Bak, içlerine dönük kibirli eşraf konakları, konak, ev. Bunlar kibirli olur mu? Olmaz. Kişileştirme var mı? Var. Peki kibirli demesi, içe dönük demesi niteleyici değil midir? Evet, niteleyici nedir? Sıfatlar, sadece bu. İkileme var mı? Bakalım. Birbirlerine iyice sokulmuş topraktan evleri harap, marifetsiz çarşısı vardı. Bütün canlılar gibi sırasınca korkak, sırasınca yiğitti Bağdat. Bundan ötürü kasaba çoğu zaman görmüş geçirmiş bir ihtiyarın sıkıntılı, bıkkın bakışları havayı kuşkulu kuşkulu, kuşkulu kuşkulu aldık ikilememizi de. Ya bu parçanın hiçbir yerinde neredeyse nesnellik yok. Parçanın genelinde zaten öznellik ağır basmaktadır. 7 Adana olur. Geldik 8. soruya. Peki şimdi 8'de bize ne demiş? Demiş ki 8. sorumuzda hangisi söylenemez? Tanzimat'la beraber edebiyatımıza giren yeni türlerden biri de tiyatrodur. Bu hüküm tiyatroyu sahne oyunu ve edebi eser olarak birbirinden ayrı iki sanat dali halini kabul ettiğimiz zaman doğrudur. Tanzimattan önce de var olan, çok eski yıllardan beri var olduğu bilinen meddah, orta oyunu, karagöz, kukla gibi seyirlik oyunlar dikkate alındığında yenilik kavramı üzerine düşünmek gerekir. Anonim karakterleri, bu geleneksel tiyatro türleri sadece sahne gösterisi olarak mevcut, yani yazılı, edebi bir metinleri yoktur. Halbuki bir edebi tür olarak tiyatro, bak karşılaştırıyor. O yazılı metin haline gelmeli ve bunun içinde bir yazar tarafından kaleme alınmış olmalı. Geleneksel Türk tiyatrosu ise, ne demiştim? Başka bir soruda hangisi olduğunu hatırlamıyorum ama ise karşılaştırma anlamı verir. İşte matematik şöyleydi, coğrafya ise böyledir. Bak burada ne diyor? Geleneksel Türk tiyatrosu ise doğaçlamadır. Sabit bir metni, profesyonel oyuncular, bir sahnesi, dekoru yoktur demiş. O zaman karşılaştırma paragrafın geneline yaymış. Terimler var. Orta oyunu, karagöz, bunlar birer terimdir arkadaşlar. Peki bir yargıda bulunuyorduk. Tanzimat'la beraber edebiyatımıza giren yeni türlerden bir tiyatrodur. Bu hüküm tiyatroyu sahne oyunu olarak alırsak şöyledir deyip sonra da açıklamaya, bilgi vermeye bize devam etmiş. Bu da var. Yargılar gerekçesiyle, yani bir yargıda bulunuyor, sonra neden böyle söylediğini açıklamasını yapıyor bize. Sebebiyle vermek demektir. O zaman gerekçesi de var. Peki tanım var mı? Yani Tanzimat tiyatrosu, daha doğrusu tiyatro nedir? Karagöz nedir? Orta oyunu nedir? Hiçbir şey var mı? Yok. Herhangi bir tanım yaptığını söyleyemeyiz. İkinci testi de bitirdik. Küçük bir mola yapalım. Üçüncü teste devam edelim.